Oo, Orhun hocam aleykümselam, hoş geldin ya. Ne diyor? Kameranın büyüklüğü iyi mi? Kamera çok büyük olmuş lan. Ne yaptın bunu oğlum? Bunları tokatlarız bu arada ha. Bunları büyük tokatlarız gibime geliyor. Elis ne amına koyayım support'a? Elis support ne abi ya? Elis support mu olur? Oğlum sal. Furkan ne yapıyorsun çocuğa lan? Sal çocuğu. Ah lan. Oynadık burayı lan. Aa, Ignite attım, Ignite. Kötü oynadık burayı, kötü. Kötü oynadık burayı, kötü. Abi bir şey diyeyim mi sana? Kötü oynadık burayı. Ben kötü oynadım. Desene. Ignite alıyorum ya ben genelde. Heal'ı unutmuşum. Chat Görkem abi ağır sövecek Görkem abi az sonra. Ama benlik değil ya. Benlik de. Abi dünkü gibi Şimşek McQueen gelir mi? Resul oyunda mıydın? Resul kike gel kike. Kim gidiyor görüşürüz. Dur dur tokatlarız Vayne'i. Vayne'i alırız alırız. Bunları keseriz ya. Elis support gördün mü abi sen hiç? Ne enti abi enti. Merhaba Yasin, hoş geldin.
Bunu alacağız ya.
Mr. Yasin hoş geldin bro. Ne oldu? Niye bu ko? O iyi gidiyor oğlum Seko. Nita'nın ultisi mi? Tuğra zaten oyun Mobile Legends ile aynı. Yani oyunu böyle yaptılar. Oyunun başı bu. Konuşamadım ama sen anla artık işte. Tuğra adamın dibi ya. Ben öyle bir şey yapmıyorum kanka. Ben kendime odaklanıyorum. Sohbet edelim, oyun oynayalım. Chat'te 200 kişi de olsa sohbet edelim. Benim amacım o. Biz 5 kişi de olsak güzel chat döndürüyoruz. Kalmadı. Botix'e senin adını gördüm. <laughs> Yasin hoş geldin, eyvallah. Ya Seko küçük kitleleri oynuyor biraz. Doğrusunu yapıyor belki de ama biz yanlış yapıyor olabiliriz. Ama benim hedefim farklı. Ege Yasin Kick'e gelirsen Kick'te sohbet var Yasin. Hesabıma gelebilirsin. Oo. Devam et abi, devam et abi, devam et. Devam et abi. Nice. Nice, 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 nice. Nice. Güzel, güzel, güzel.
Sosyal Dünyası merhaba yeniden. Kimsin ya? Yasi sen misin? Dertler aga yıllardır aylardır Valorant oynuyoruz amına koyayım. Ele baksana kanka. Şuna bir üfleyin de ısınsın amına koyayım. Ne yapıyorsun amına koyayım abi? <laughs> Ne bu arada? Kanka benim Fatih ismim de Türe diyorlar bana. Haberin olsun. Sen direkt Türe de.
Şimdi girebilirsin istediğin gibi.
Dur abi bir tuşurları bir kontrol edeyim. Ay sikeceğim bunun şeyini de ya. Hatta biz bu lane'i freezeleyelim abi ya. Soyadım, Turenar soyadım. Ay Türe soyadım. Turenar da kalanladı. Oradan türüyor. Abi arkaya bir totem atayım dur. Devam et abi, devam et abi, devam et, devam et. Nice. Sen o plate'i tek başına kalsana abi, tek başına plate'i. Abi Görkem abi biliyormuş. Görkem abi oyunu biliyor baba. 17 mi 18 olacağım. Tamam, tam bizliksin. GTA 4 iyi mi? Güzel diyorlar. GTA 4'ü iyi diyorlar.
Hala bitkinlik var, bok yapamaz.
Abi sen bayağı güçlendin ya, 10 numara. Oynarım abi bunlara ben, haberin olsun. Git git git.
Saklanamaz.
Her türlü oyna abi, rahat ol. Oynarız. Ah ah lan. Abi heal bastım da heal ya yeni geldi ya gitmedi biliyor musun?
Zaten güzel olurdu.
Vallahi bastım gitmedi ya. Neye gitmedi ya chat? Full kendi aralarında. Bizde öyle değil sözel dünyası. Bizim olayımız bu kanka.
Yine değişmemiş.
Bizim şu anda chatte kimse yok düşün. Şu an kimse yok daha buralarda. Furkan doğru mu söylüyorum? Şunu deneyelim lan kanka ya da denemeyelim amına koyayım. O zaman ne çıkalım? Çıkalım çıkalım bunu çıkalım.
Tura öyle değil, öyle değil. Beni sıktı bir tık oyun. Ayıp ediyorsun. Kanka bunlar agresif maçlar değil. Agresif maçlar olmadığında 65 bin kupa mı? Furki. Kanka bu lol böyle. Bir de maçlar hardcore dönmüyor şu anda. Hardcore oynamıyoruz. Hardcore oynadığımızda anlarsın ne kadar sardığını. Ah lan Görkem abi. Başka ne oynuyorsun abi? Vayne oynuyor mu Vayne?
Oynarım.
Ah yavrum benim.
Sen ne istiyorsan oynarım.
Ah adam adam chat. Siz az geliyor chat'i size Görkem abinin duru sesi. Agresif maç istersen ML'ye gelebilirsiniz. Hocam yok, mobil oynamıyorum. Mobil oynamıyorum ya. Ya aslında benim mobil oyunlar kanalım vardı. Ben durdurdum. Mobil oyunlar kanalında Wild Rift'e falan başlayabiliriz gibime geliyor. Şöyle beraber oynarız orada hatta. Böyle bir şey de yapabilir miyiz bilmiyorum. Bir de chat'e dalıyorum bazen. Chat'e dalınca oyun gidiyor bende. <clears throat> Ben kule tutayım bari ya. Profilinde Fenerbahçe hoş geldin. İyiyim kanka. Saldılar burayı değil. Destek at. Bunları alırız. Görüşürüz Tuğra, görüşürüz. Ehliyet fiyatları 30 bin oldu mu ya? Vallahi ben ablamla kendime 7 milyar aldım. Yasin. 7 milyar aldım ben. İki tanesini. 30 bin ne demek lan kanka? Çok pahalı. Görüşürüz Tuğra, bay bay. Gece gece. Muhtar biz her akşam yayındayız. Kike gel kike. Ne zaman? 2 yıl önce. Hatta 3 yıl önce mi? Evet. 3 yıl önce. 2-3 yıl önce kanka. Güzel. Nice. VP VP. 2019. Hayır lan. 2021 mi? 2022 mi? Öyle bir şey de aldım kanka ben. Ben birini aldım. <clears throat> O zaman iyiymiş oğlum. 2 tane 7 milyar aldık diyorum sana. Hadi belgesiyle falan 10 milyara gelsin. Ah lan. Lan Furki sen de mi satış? Görüşürüz. Av mı bekliyorsun abi orada?
Bu gelirse ölecek.
Mouse nasıl? İyi mi mouse?
Yani idare eder ya. Güzel yani.
Pa. Pa. <laughs>
<laughs>
Valla'da sarıyorum. Sen Valla'dan niye çıktın abi ya? Niye kavga ettiler?
Yani
Kendi aralarında mı?
daha da susun diyorum, susmadılar dedim, kapatıyorum, görüşürüz.
Allah Allah.
Sonu direkt şey oluyor zaten, sıkıntı oluyor.
Sıkıntı olmuş. Ama motor ehliyeti alıp sonra arabaya döndürmesi daha avantajlı. Harbi mi diyorsun? Hiç bilmiyorum. Yasin. Olay ne lan? Nasıl oluyor lan o? Girme bebeğim, girme bebeğim. Girme yavrucuğum. Çektirdin çile.
Ben yokum, girmeyin ha.
Doğru doğru. Girme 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 girme. Buz atarız. Lan bir de giremedi ki. Güzel baba sakalında kurban olan. <laughs> Hoş geldin general. Ne yapalım ya? Oyun oynuyoruz. Sen ne yapıyorsun? Kike gel istersen. Kike. Kike hesabıma gel. Alınca araba için sadece direksiyona gidiyorsun. Allah Allah. Parası? Ne iş?
Salak lan bunlar.
Gelem gel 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 gel. Seri gel. Bildirimleri de aç. Baron çıkıyor aslında. Baron denilir mi ya?
Ben deneyeceksin zaman deneyin.
Baksana yöne götüne. Nunu var abi, eritiriz. Oo Wonder'ım hoş geldin Wonder'ım, aleykümselam.
Kadar.
Wonder bildirimleri aç. Bildirimleri aç Kick'ten. 8 ekliyor öyle. Hem de iki ehliyetli olur. Harbi iyiymiş.
Bırak bırak.
Harbi iyiymiş.
Bırak bırak. Sattı yöne.
Oğlum çok iyi lan o zaman. Ama dikkat et. Bildirimleri açıyorum diye kapatma general. Göte geliriz lan dayı. Hadi şunu deneyelim ya şunu. Bu neymiş bu? Ne kim yarıyormuş bu? 150 birim mesafe kat ettikten sonra senkronize ruhlara dönüşür. Ne oluyormuş güçlendirilmiş dönüş? Aa, aran etkisi yaratıyormuş. Kaç şu an motordan arabaya B2 veriyor.
Totem var mı?
Ehliyet kaç derken? Araba sadece kanka bende. Charles. Kike gel Kike. Hesabıma gel. Ben gün açıyorum. Wonder. Bak bildirimleri açıyorum diye kapatma ha. Ona bak. Oldu mu? Bir kere kontrol et. Açıyorum diye kapatırsın. Wonder her akşam her akşam her akşam 7'de 8'de bazen 4'te 5'te bazen akşam 7-8'de bazen gündüz 7'de 8'de ay sabah 8'de gece her akşam akşam gece her gün yayındayım kanka. Yok yok taksi taksi kanka Yasin. Oynadık oynadık oynadık. Oynarız abi bu arada. Ah lan. Adam adam ucuz yırttım. <laughs> Nice. Oynadım lan burayı kanka. Oynadım. Support değil, düşük oyuncuların oynadığı hero'lar oynasan daha çok etkileşim alabilirsin. Şahsi fikrim yayına bak. Teşekkür ederim Mustafa. Doğru diyorsun. Şey ya. Pire girdik. Pire, bot pire. Eyvallah Wonder, teşekkür ettim. İşe yarıyormuş lan şu. Burada beğenme yok. Burada beğenme yok. Burada izleyeceğim. İzleyerek destek olacağım. Wonder burada.
Ne alsak lan dayı? Aşağına döndü maç zaten artık. Sesin Andreas Presley'e görünüş diyor abi. Hiçbir şey anlamadım lan Mustafa. Mustafa yaş kaç? Benden büyük olabilirsin. Ne alsak lan dayı? Amına koyayım. Buzdoğan alacağım. Amına koyayım. Vurunca yavaşlasın amına koyayım. Nerede buzdoğan? Sarar. Zaten boka sardı maç. GG maç. Değişik şeyler deneyelim. 22 mi? Abi deme. Aynı yaştayız. <laughs> Uzun sürmüyor mu? Lol lol uzun ya. Hele lol de amına koyayım. Eskiden bir saat falan maç oynardık. Çıldırırsın. Delirirsin kanka.
Buraya kadar.
<laughs> Mustafa ya bırak Mustafa. Abi deyip durma lan, benim depresyonu sokacaksın. Kaçı sıfıra vurdum kral geçen gün. Sohbet edersen kike beklerim Mustafa. Kral vallahi beklerim. Bizim chatte
Takımından biri katledildi.
bizden büyük adamlar da var yani. Sohbet muhabbet bazen öyle dönüyor. Amına koyayım dur ne diyorsun? Help, help me. Abi oynarız, rahat oynarız gel. Nunu yok ama ya. Nunu olsun, Nunu olsun. Şimdi gidip kelime böyle oynasan sıkar. Evet doğru. Vallahi Mustafa hocam chatten kimseyi almadım daha ben. Hiçbir oyuna kimseyi almadım. Yakında başlayacağım böyle beraber oynamaya. O zaman oynarız Mustafa hocam. Ne diyorsun? Elo, bu yıllardır oynamadım hocam. Ben çok eskiden oynadım da. Bu yıllarda adam gibi oynamadım. Demir bu demir. Dur ya Görkem abi. Görkem abi ne yapıyorsun ama ya? Dur ya. Legolas aleykümselam. Uzun olunca salmıyor, toksik falan oluyor. Kanka lol uzun sürecek ya.
Takımından biri katledildi.
Gel abi gel bitirelim biz bu oyunu. <laughs> Master bitirdi daha hiç oynamadım. Ah lan. İyisin.
Ayak.
Sen Mustafa sen kesin mid oynuyorsun he. Sen hayvan gibi mid oynuyorsun gibime geldi kanka. Kanka pikliyorlar. Arkadaşlarınla gireceksin arkadaşlarınla. Pezevenk bot. Oğlum botluksa salın lan.
Vur şuna da alalım şunu kanka lan. Ignite atacak yerine heal attım amına koyayım.
Takımından biri katledildi.
Ya beni Ignite aldı. Beni heal aldırdı Görkem abi. O yüzden heal atıp duruyorum amına koyayım saçma yerlerde. Görkem abi gel Görkem abi.
Şimdi kendime
Ah rahatladım.
Takımın bir kuleyi yerle
Oynarım. Ultim var oynarım.
Ezip geçiyor. 2'de 2. Katliam. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Sezon 11 Z birincisi miyim? Helal olsun bro. Lan şu Zed'i oynuyorsunuz ya. Ben oynayamıyorum. Kolsuzum kanka ben. Ben supportum. Alistar skin'in adı ne? Alistar skin'in adı ne lan? Unuttum amına koyayım.